Birçok şeyi zaten sürtünme kuvvetiyle harekete geçiriyorum. Mesela şuna tuttum. Şunu yaptım. Ne yaptım? Sürtünme kuvvetiyle. Tuttum şuradan. Şöyle kaldırıyorum. Sürtünme kuvvetiyle. İndiriyorum, kaldırıyorum. Sürtünme kuvveti uyguluyorum buna. Bilgisayarın mouse'unu oynatıyorum. Sürtünme kuvvetiyle. Zemin buz olsa ya da hiç sürtünme olmasa ben nasıl ilerleyeceğim? İlerleyemem değil mi? Olduğum yerde patinaj çekerim. Neredeyse etrafımdaki her şeyi kendim dahil sürtünme kuvvetiyle hareket ettiriyorum. O zaman bir ezber şunu silmemiz lazım. Sürtünme kuvveti hareketi engelleyici değil. Ama sürtünme kuvveti iki yüzeyin birbiri üzerinden kaymama isteği. Çünkü iki elin birbirine dokunuyor. Aralarındaki adezyon etkileşimi, hatta aynı malzeme olduğu için kohezyon da olmuş oluyor. Bunlardan birisi gitmek istediğinde diğeri ona bir miktar yapışmış oluyor değil mi? Yapıştığı için onu da kendisiyle getiriyor. Tıpkı piriti biliyorsunuz değil mi? Pirit tarzı bir yapıştırıcıyı şöyle deftere koysam, yapıştırsam, defteri çeksem ne olacak? Defter kendisiyle gelecek. Yan yana getirdiğimiz her şey birbirine bir yapışma eğilimi gösteriyor. Belli oranda tutunma eğilimi. Bu da aralarında bir sürtünme etkileşimi yaratıyor.